Merhaba arkadaşlar, teknik eğitim serimize bir yenisini eklemek üzere bir aradayız. Bu içerikte konumuz stake nedir ve nasıl yapılır? Hazırsanız başlayalım. Kelime anlamı olarak stake Türkçemizde hisse karşılığını bulur. Staking yani hisseleme ise en basit anlamıyla sahip olduğumuz hisse üzerinden kazanç sağlamak demektir. Stakelemek olarak da kullanılan bu kavram aslında özünde Proof of Stake'ten gelmektedir. Proof of Stake'i anlatırken var olan iki mütabakat türünden bahsetmek gerekir. Bunlar iş kanıtlı mütabakat yani Proof of Work ve hisse kanıtlı mütabakat yani Proof of Stake. Bu mütabakatlar bir sistemin temel çalışma prensibini belirtmek için kullanılır. İş kanıtlı mütabakat bugün Bitcoin'in varlık aktarım aracı olmaktan çıkıp varlık saklama aracı olmasının ve sistemde yavaş ve geri kalmasının başlıca sebebidir. Adı üstünde çalışma prensibi iş kanıtı sunan kullanıcıya verdiği paydan gelir. İş kanıtı ise sistemin devamı ve aktarımların gerçekleşmesi için sonu gelmez bilgisayar gücüne dayalı işin kanıtıdır. Ve her geçen gün zorlaşan işlemler için gereken bilgisayar gücü ve enerji sarfiyatı artmaktadır. Proof of Stake yani hisse kanıtlı mütabakat ise Bitcoin'in bu enerji tüketimini körükleyen işleyişine henüz 2012'de günlük global enerji sarfiyatı 150 bin dolarken buldukları bir alternatiftir. Peercoin ekibinin imzasını attığı bu buluş ilk başta kendi coinleri üzerinde hibrit uygulanmışken 2017'de Bitcoin çarkının dönmesi için harcanan toplam enerjinin günlük maliyeti 6.7 milyon doları bulunca birçok coin hisse kanıtlı mütabakatı benimsemeye başlamış ve yeşil ve sürdürülebilir kripto paranın özünde hisse kanıtlı olması gerektiğinde karar kılmıştır. Proof of Work kabaca elde avuçta bir şey yokken bilgisayar gücüyle aşırı zor problemleri çözmek için muhteşem bir bilgisayar gücü kullanarak sistemdeki aktarımları gerçekleştirip yapılan işin karşılığını almakken Proof of Stake elde avuçta hali hazırda bulunan hisse üzerinden minimal bir bilgisayar gücü kullanımıyla sistemdeki aktarımları gerçekleştirip yüzdesel bir pay almak anlamına gelir. İkisinin ortak noktası topluluğun hep birlikte ürettiği güçlü bir sanal bilgisayar havuzunda yine topluluğun işlemlerini onaylamak ve uygulamak üzere kendi kendine çeviren işlek bir sistem oluşturmaktır. Aşırı zor problemleri çözmek için daha güçlü bilgisayarlara sahip olmak ve daha çok pay almak isteyen madencinin hırsı doğal kaynakların sarfiyatıyla sonuçlanırken diğer tarafta hissesi üzerinden pay alan yatırımcının hırsı sadece daha çok varlık satın alma ve aldıklarını da elinde tutma isteğiyle sonuçlanır. Aslında bu kontrast Bitcoin'in neden sürdürülebilir olmadığını ve belirli senaryolarda yerini alternatiflerine bırakacağının da başlıca kaynağıdır. Hisse kanıtlı mütabakat ile işleyen birçok coin'in kendine özgü stake yöntemleri vardır. Genelde detaylar değişirken ana hatlarıyla konu en başta değindiğimiz üzere hisse koyup kar almaktan ibarettir. Bugün detaylandırmasını AVAX üzerinden örneklendireceğiz. AVAX platformunda validatör Veya delegatör olarak işlek sistemin bir parçası olabilirsiniz. Validatör olmak en az 2000 AVAX stakeleyerek basit bir bilgisayar gücünü sisteme sunmak ve katılmak isteyen diğer delegatörlere komisyon vererek işlem gücünü arttırmak. Delegatör olmak ise en az 25 adet AVAX stakeleyerek işlemekte olan seçtiğiniz herhangi bir validatöre komisyon almak için katılmaktır. Validatör daha uzun bir süreliğine hızlı depolama aracı SSD'ye ve 4 GB belleğe sahip herhangi bir bilgisayar gücünü sunmak kaydıyla en az 2000 AVAX'ını kilitlediğinde belirtilen son tarihe kadar bu varlığa erişemez. Validatör bireysel bilgisayarında 7/24 çalışamayacağı için genellikle bir serverdan işlem gücü kiralayarak kesintisiz hizmet alır ve bu sayede sisteme de kesintisiz hizmet ulaştırabilir. Delegatör aktiflik oranını ve komisyon oranını seçtiği bir validatöre en az 2 hafta olmak üzere bir zaman belirleyip katılır. Bu işlem banka faizi gibi değildir. Süreç dolmadan önce işlem asla iptal edilemez. Süreçte dalgalanabilecek piyasa ise tam olarak stake işleminin riskidir. İşlem gücünü elinde tuttuğu hissesi sayesinde sunan validatör ve ona hissedar olan binlerce delegatör ile işleyen AVAX ekosisteminde toplamda 1000'e yakın validatör sistemin işlem gücünü temsil etmekte ve sıradaki aktarım müsait olan en güçlü validatöre komutlandırılıp işlem yükü bu şekilde yönetilmektedir. Evet arkadaşlar, mütabakat türleri ve hisse kanıtlı mütabakat türündeki hisse üzerinden çarka dahil olmayı yani stake yapmayı bugün inceledik. Umarım yararlı bilgiler olabilmiş, akıllardaki soruları net bir şekilde giderebilmiştir. İçeriklerden keyif alıyorsanız ve yararlı buluyorsanız videolarımı beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.